Şöyle mısmılgilanık çağırdı.
Ha. Kırmızı güllerin dalları yerde. Hı.
Kırmızı güllerinde dallar yerde, o heder ağlarım gezdiğim yerde.
Of of diyerek, of of diyerek çağır.
Ben buradayım emme de yavrular nerede? Yavrular aklıma da düşer ağlarım. Oh anam oh. Değil la, ben diyemiyorum Allah'a seversen.
Vay. Sarı çiçeğine sararan dağlar, kırmızı gülüne bezandı bağlar. Ellerin yaylayana göçtü uçalar, felek bizden azlı yerden ayırdım. Baharın kokusu yazından gelir. Ulan
Azarla şunu.
tövbe estağfurullah şu. Hey! Gel desen gelmez. Koyun melerde kuzun sunun adı yok. Sar sar da küleğinde sütüm yok. Bu yıl yaylalarının yarsız tadı yok. Gel bizim yaylaya, kan nazlı yanarım.
Devam et amca sen.
Menevşe koymuşlar gülün adını, vallahi almadım ben muradımı. Duydun mu?
Gider gurbet ele geri gelmezsem.
Gider gurbet elene geri gelmezsem, dertli Kerem koyun benim adım.
Dertli Kerem.
Bittim ala yaylaların görmenim. Yerimde durar yolun dermanım. Eller sülasında keser kurbanım. Ben buradan edemiyorum baryamı. Yine yeşeriyor hındık dallarım. Nicalı da yavrum onların hallanarım. Eller sülasında keser kurbanım. Ben burada yavrum sensiz etmem baryamın. Şöyle bir daha söyle. Sen şunu şu oğlanın sırtına ver.